Daha ne kadar susacaksın? Bak hastanede işler çok yoğun. Bir günde kaç ameliyata giriyoruz belli değil. Hiç hata yapmamızdan korkmuyor musun? İlle sana ihtiyacımız var mı diyelim yani. Bunu mu istiyorsun?
Sen yetenekli bir cerrahsın. Bana ihtiyacın yok.
Evet. Ama rehberini kaybetmiş bir cerrah. Pusulam şaştı bak, her an hata yapabilirim. Dönmeyecek misin artık?
Beni bu kadar özlediğini bilmiyordum.
Yani çok özlemek değil aslında ama <laughs> hastane çok yoğun bak. Artık gel. Biraz üstümüzdeki yükü al. İnsanın içini koyu bir karanlık kaplıyor babasını kaybedince. Hiç ışık yokmuş gibi geliyor. Ama sonra birden bir şey oluyor. Belki biraz daha büyüyor insan ve bazı şeylerin farkına varıyor. Işıkla karanlık birbirine muhtaç.
Yetimhanede büyümüş olmaya dair bir fikrin var mı hiç Ömer?
Bir çocuk için çok ağır bir durumdur. Bundan eminim.
Nasıl bir şey biliyor musun? Yatağa giriyorsun. Diken gibi batıyor. Çivi gibi. Başını yastığa koyuyorsun. Bir düşünce alıyor seni. Sabaha kadar kemiriyor. Kanını emmiyor sanki. Oradan kurtulmak istiyorsun. Biri gelip seni alsın diye dua ediyorsun. Açıyorsun o ufacık ellerini. Allah'ım diyorsun, ne olur beni buradan kurtar.
Ama sen çıktın oradan. Ayaklarının üstünde durdun. Yani bilmiyorum bunu söylemek ne kadar benim hakkım ama ben sana her baktığımda güç alıyorum. Seninle çalıştığım için, senden bir şeyler öğrendiğim için kendimi şanslı hissediyorum.
Niye biliyor musun? Belli ki biz aynı yolu yürüdük Ömer. Aynı şeyleri çektik. Yürümeye de devam edeceğiz. Ama ben şunu çok net bir şekilde anladım. Ben şimdiye kadar, şu yaşıma kadar sanki böyle nasıl anlatsam böyle bir sanki havada asılı kalmış gibiydim. Boşlukta gibiydim sanki. Sonra işte babam çıka geldi. Çok kısa bir zaman hayatımda kaldı. Ama ben şunu anladım. Babam geldikten sonra benim ayaklarım toprağa değdi biliyor musun?